Modern dünyada iktidar her yerdedir. Aynaya baktığınızda bile iktidarı bütün çıplaklığıyla görebilirsiniz. Sağlıklı ol, spor yap, kaslarını geliştir, güzel ol, estetik yaptır, giyin ya da soyun. Sezeryen değil, normal doğum yap. İktidarın bu söylemlerinden kaçış yoktur. Direniş dediğiniz şey ancak ve ancak retorikten ibarettir. Selamlar değerli sosyopatlar. Yoğun bir gündemi geride bıraktık. Geçtiğimiz haftanın en çok tartışılan konularından birisi Sivasspor Fenerbahçe maçında futbolcuların sahaya normal doğumu öven bir pankartla çıkmaları idi. Bu görüntü kısa süre içerisinde sosyal medyada infial yarattı ve halkımızı her zaman olduğu gibi ikiye böldü.
Dün bir grup futbolcunun elinde pankartla çıkıp normal doğum reklamı yaptırılmaya kalktığını gördük Sağlık Bakanlığı eliyle.
Futbolcu beyler, normal doğum diye bir şey zaten yok. Doğumun her hali normal.
Bakanlığımızın normal doğumu teşvik etmesi sizi niçin bu kadar rahatsız ediyor?
Kimileri ne var canım bunda? Sağlık Bakanlığı normal doğumu teşvik için böyle bir yola başvurmuş. Niye bundan karın ağrısı duyuyorsunuz ki diye bu görüntüleri savundu. Kimileri ise bu pankartın erkek futbolcular tarafından taşınmasını son derece garip ve saçma buldu. Madem çok biliyorsunuz erkekler, kendiniz yapın o zaman normal doğumu. Madem öyle biz de sizin erkeklerin usturayla sünnet olmalarını istiyoruz eski usul şeklinde muhtelif tepkiler verdi kadınlar sosyal medya üzerinden. Oluşan bu gündem bana kalırsa biopower yani biyoiktidar kavramını hatırlamamız için muazzam bir fırsat sunuyor bizlere değerli sosyopat kardeşlerim. Evet, Fransız sosyal bilimci Michel Foucault'un biyoiktidar kavramından bahsedeceğiz bu videoda. En basit tanımıyla biyoiktidar, bedenlerin hakim söyleme tabi olması ve böylece devlet tarafından kontrol altında tutulmasıdır. Bizi çevreleyen iktidar ağları Foucault'a göre doğumdan ölüme kadar bedenlerimizi izler ve mütemadiyen bedenlerimize bir şekil şemal vermeye çalışır. Peki nasıl çalışıyor bu biyoiktidar? Evet değerli sosyopat kardeşlerim, burada biraz teoriye gireceğim ama çok da uzatmayacağım teori kısmını. Zaten sesimden de belki anlaşılıyordur. Biraz hastayım bugün. Çok da teori konuşacak halim yok işin açıkçası. Ama kısaca girmek lazım ki olayı daha iyi kavrayalım. Foucault büyük ölçüde söylem üzerine odaklanmış. Bu açıdan da Marksizm ve yapısalcılıkla arasına mesafe koymuş bir düşünürdür. Dolayısıyla Foucault denildiği zaman bizim aklımıza ilk gelmesi gereken kavramlardan birisi söylem ya da diskur. Foucault'a göre söylem ve söylemin taşıdığı iktidar kurumlarda yoğunlaşır.
Yani okullarda, hastanelerde, adalet saraylarında, medya organlarında, devlet dairelerinde, kütüphanelerde, mecliste. Şimdi şöyle tahayyül ettireyim ben sizi. Nerede yaşıyorsun değerli sosyopat kardeşim? Ankara'da. Ankara'nın bir haritasını gözünün önüne getir ve bu haritanın örümcek ağlarıyla kaplanmış olduğunu tahayyül et. Yüzlerce, binlerce örümcek ağı bütün şehri sarmış durumda. İşte bu örümcek ağları iktidarı sembolize ediyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sizin yatak odanızda bile örümcek ağları var. İktidardan hiçbir şekilde kaçışınız yok. Örümcek ağlarının en yoğun olduğu, en yapışkan olduğu noktalar ise kurumlar. Bu da şu anlama geliyor. Dedik ya az önce kütüphaneler, meclisler, hastaneler, müzeler, her bir kurumdan bahsediyorum burada. Hiç ayırt etmeksizin. Şayet siz bu kurumlara girip çıkıyorsanız, daha da kötüsü bu kurumlar tarafından yönetiliyorsanız o zaman vay halinize. Aşırı dozda iktidara maruz kalıyorsunuz demektir. Foucault'a göre biyoiktidar normalleştirme, anormalleştirme mekanizmasıyla çalışır. Örneğin günümüz Türkiye'sinde heteroseksüel normaldir, homoseksüel anormal. Zayıf normaldir, şişman anormal. Normal doğum normaldir, sezeryen ise anormal. Akıllı normaldir, deli ise anormal. Bizler bunun gibi sayısız söylemin içine doğar ve bu söylemlerin salt taşıyıcılığını üstlenmemize rağmen, yani bizzat söylem üretme kapasitesinden yoksun olmamıza rağmen Foucault'cu perspektifte kendimizi yine de bir özne zannederiz. Kendimizi söylem üretemediğimiz halde nimetten sayarız yani. Ben 3 yıl kadar önce bu kanalda detaylı bir Foucault serisi yapmıştım. Kanalın gurmeleri çok iyi hatırlayacaktır. Anya, sen hatırlıyor musun? O seriyi dinlemiş miydin? Evet, çok dinlenen serilerimden birisi oldu, söylemesi ayıp. O yayınlardan birisinde Sinoplu Diyojen hakkında bir anlatı geliştirmiştim. Şimdi o anlatıdan kısaca tekrar bahsetmek istiyorum değerli sosyopat kardeşlerim. Antik Yunan'da yaşamış olan Sinoplu Diyojen, namı diğer Köpek Diyojen, döneminin bütün teknolojik imkanlarını ve geleneksel davranış kalıplarını reddetmiş ve rivayete göre bir fıçı içerisinde yaşamaya başlamıştı. Fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını asgari düzeyde tutuyor ve ikiyüzlü olduğunu düşündüğü topluma adeta meydan okuyordu. Kimi günler elinde bir fenerle gündüz vakti sokaklarda dolaşıyor ve ne arıyorsun diye soranlara adam arıyorum, dürüst bir insan arıyorum şeklinde cevabı yapıştırıverirdi.
Diyojen'in bu manyaklıkları, delilikleri tabii Büyük İskender'in de ilgisini çekti ki hikayenin gerisini siz belki benden çok daha iyi biliyorsunuzdur. Büyük İskender ona bütün cömertliğiyle "Ey bilge adam, benden ne istersin?" diye sordu. Diyojen ise son derece umursamaz bir tavırla fıçıdan kafasını çıkartıp "Gölge etme, başka bir ihsan istemem" diye yanıt verdi.
Alexander the Great offered him anything he desired, but instead of asking for material goods, Diogenes only asked Alexander to get out of his sunshine.
Diyojen gibi bir manyağın, delinin Antik Yunan'da itibar görmesi ve namının bugünlere kadar gelmesi hiç de şaşırtıcı bir durum değildi değerli sosyopatlar. Neden? Çünkü Antik Yunan döneminde akıllı deli ayrımı modern anlamda söz konusu değildi. Yani hiç kimsenin aklına o dönem delileri tımarhanelere kapatmak fikri gelmemişti mesela. Bilakis Antik Yunan'ın sokaklarında özgürce, hürce dolaşırdı deliler o zamanlar. Bazı delilerin hatta tanrısal bir hikmet taşıdığına inanılırdı. Şimdi Antik Yunan döneminden yaklaşık 2000 yıl kadar ileri sıçrayıp Rönesans dönemine gelelim. O dönemde yaşamış saray soytarılarına baktığımız zaman örneğin onların da son derece ayrıcalıklı bir konuma sahip olduklarını görürüz. Onlar da Diyojen gibi delilerdi, hatta zır delilerdi. Ama Diyojen'den farklı olarak monarşik sisteme bir şekilde entegre olmuşlardı. Rönesans İngiltere'sinde saray soytarısı olmak, evet belki düşük statülü bir işti. Kimse çocuğunun saray soytarısı olmasını istemezdi, böyle bir hayal kurmazdı ya da soytarılık sınavları yoktu bütün çocukların rağbet ettiği. Ama bu meslek grubunun muhteşem bir ayrıcalığı vardı. Krala korkmadan özgürce doğruları söyleyebilme ayrıcalığı. Evet, saray soytarıları kralın gözünün içine bakarak ona ahmak diyebilecek ve buna karşılık idam edilmeyecek tek meslek grubuydu. Ne var ki modernite ile birlikte, yani 16. 17. yüzyıl diyelim, 17. yüzyıldan itibaren delilere yönelik söylem bütünüyle değişti değerli sosyopat kardeşlerim. Modern dünyanın biyoiktidarı son derece sert ve acımasızdı. Asırlardır özgür olan deliler, Diyojen'den tutun saray soytarılarına kadar yüzlerce yıldır özgür olan deliler moderniteyle birlikte tımarhanelere atıldılar ve çeşitli tedavilerle, deneylerle, iğnelerle normalleştirilmeye çalışıldılar. Biyoiktidarın ne kadar acımasız olduğunu tahayyül edebilmek adına hadi gelin şimdi Sinoplu Diyojen'i günümüz Türkiye'sine ışınlayalım.
Diyelim ki Diyojen ansızın gözlerini Ankara'da açtı. Tabi aradan nereden baksanız 2500 yıl geçmiş. Teknoloji inanılmaz ilerlemiş, koca koca binalar, arabalar falan filan. Diyojen ilk başta bir şok geçiriyor haliyle. Ancak sonra pek de sorgulamadan ne yaşadığını fıçısını alıp Kızılay Güven Parkı'nın bir köşesine yerleştiriyor ve içinde uykuya dalıyor. Gel zaman git zaman insanlar da Diyojen'e alışıyorlar. Acıyıp yemek veriyorlar, su içiriyorlar vesaire vesaire. Ama bir gün AKP'nin İçişleri Bakanı medya mensuplarını da arkasına takarak Güven Park'a geliyor. Ve Diyojen'e devletin o kutsal yardım elini uzatıyor. Amcacım gel sana bir iş bulalım, ev bulalım falan diyor İçişleri Bakanı kameraların karşısında. Buna karşılık Diyojen ise tıpkı Büyük İskender'e dediği gibi bakan gölge etme başka bir ihsan istemem diyerek ortalığı yıkıp dağıtıyor. Sizce bu senaryonun devamında modern Türkiye'de ne olurdu? Sorun bu değerli sosyopat kardeşlerim. Öncelikle hiç kimse ama hiç kimse Diyojen'in kinik bir filozof olduğuna ihtimal vermez, ona böyle bir sıfatı yakıştırmazdı. Sonuçta yerlerde yatan pislik içerisinde, sefalet içerisinde yaşayan bir adama filozof denir mi hiç? Orası kesin. Yaşlı, zavallı bir ihtiyar Diyojen modern toplumun gözünde. Ayrıyeten muhafazakar milliyetçi kesimler basına yansıyan bu olaydan sonra bakana çok büyük bir saygısızlık yaptı der ve Diyojen'i FETÖ'cü ya da vatan haini ilan ederdi. Buna karşılık muhalif kesimler ise örneğin Kemalistler helal olsun evsiz dayıya, nasıl da bakana posta koydu ama gibi tweetler atarlardı. Belki CHP'nin bazı yetkilileri kameraların önünde Diyojen'e bir rozet de takabilirlerdi mesela. Ardından hükümet sosyal medyaya yansıyan bütün bu tartışmalardan rahatsızlık duyar ve Diyojen'i polis zoruyla yani şiddet yoluyla bir huzur evine yerleştirirlerdi. Huzur evinde Diyojen'e belli başlı kurallar telkin edilir ve toplumsal bir canlı olarak bu kurallara riayet etmesi gerektiği dikte edilirdi. Bak Diyojen, sana acıdık, ev verdik, yatak verdik uyuman için. Sakın nankörlük yapma, aksi halde seni tekrar sokağa atarız diye de itinalı bir şekilde tehdit ederlerdi Diyojen'i.
Bu okul sana acıyor biliyor musun hala? Sokakta kalma diye.
Sonuç olarak Diyojen huysuz bir ihtiyar olarak huzur evinde yaşamını sürdürür. Erdem ile mutluluğu da ancak gazete bulmacalarında ya da televizyonun sabah kuşağında, Esra Erol'da, Müge Anlı'da falan arardı. Delilerin ve manyakların tarihsel serüveni bizlere şunu gösteriyor değerli sosyopat kardeşlerim. İktidarın ağları bizi tarihte hiç olmadığı kadar çevrelemiş durumda. Günümüzde evsiz bir deli olma şansımız bile yok. Çünkü örneğin Güven Park'a bir fıçı koyup içinde uyuyamazsınız.
Artık evsizler otogarlarda bile uyuyamıyorlar eskisi gibi. Hemen bir güvenlik görevlisi kardeşim burada yatamazsın diye evsizi uyarıyor mesela. Çünkü iktidar, özellikle de biyoiktidar artık her yerde. Bir kadının nasıl doğum yapacağı sadece tıbbi bir tercih değildir bu bağlamda düşünürsek. Aynı zamanda iktidarın beden politikalarının bir uzantısıdır. Geçtiğimiz hafta yaşanan bu doğum tartışmalarını, ki hala devam ediyor bu tartışmalar, Foucault'cu bir gözle eğer bu meseleye bakarsak sanırım şunları söyleyebiliriz. Yayının başında söylemler kurumlarda yoğunlaşır demiştik. Burada da kadınlara nasıl doğum yapmaları gerektiğini söyleyen iki farklı cephe var. Bir tarafta Sağlık Bakanlığı, diğer tarafta ise neoliberal zihniyetli hastaneler. Hastaneler, özellikle de özel hastaneler, sezeryen normaldir söyleminin bir parçası olmuş durumdalar. Neden? Kadınları sezaryene yöneltmek basbayağı işlerine geliyor da o yüzden. Bir, özel hastaneler bu şekilde zamanı daha verimli kullanıyorlar. Yani kadını ha deyince ameliyata alıp kesip biçip işi bitirebiliyorlar. Zamanı verimli, tasarruflu kullanmak. 2. Normal doğumda yaşanabilecek bir takım tıbbi riskleri, ki aleyhlerinde en çok dava açılan doktorlar kadın doğumcularmış istatistiklere göre, bu yöndeki bir takım riskleri hiç üzerlerine almamış olacaklar. Ve 3. Anneye yani müşteriye yatış süresi daha uzun olacağından daha tuzlu bir fatura çıkartabilecekler. Kısacası değerli sosyopat kardeşlerim, özel hastaneler ve doktorlar kendi çıkarları için genellikle sezeryen normaldir söyleminin bir parçası olmayı tercih ediyorlar. Tabi burada tıbbi mecburiyetleri bir kenarda bırakıyoruz. Buna karşılık Sağlık Bakanlığı sezeryen anormaldir ve gerek devlet hastanelerine getirdiği maddi yükten dolayı gerekse de kadının doğurganlığına uzun vadede sonraki süreçte zarar verebileceği için uygulanmamalıdır söyleminin bir parçası olmuş durumda. Keza futbol maçında gördüğümüz pankart da bunun bir göstergesiydi. Peki Sağlık Bakanlığı neden kadınların doğurganlığıyla bu kadar çok ilgileniyor? Bunun yanıtını zaten siz de biliyorsunuz ama yine de açıklayayım. Çünkü mevcut sistemin devamlılığı için ucuz iş gücü gerekiyor değerli sosyopat kardeşlerim. Genç nüfusun azalması tıpkı bugün Türkiye'de olduğu gibi en başta burjuvazi için bir kabus demek. Nitekim en az 3 çocuk yapın diyen tek lider de Erdoğan değil, dünyanın birçok lideri ki buna Zelenski de dahil, Toplumlarına çok çocuk yapmalarını öğütlüyorlar. Neden? Çünkü en başta mevcut sistemin demirbaşları olan burjuvazinin kendisini yeniden üretmek adına ucuz iş gücüne ihtiyacı var. Temel mesele ucuz iş gücü. Özetle değerli sosyopatlar, kadınlar bugün iki farklı biyoiktidar söyleminin arasında sıkışmış durumdalar. Bir tarafta özelleşen ve neoliberal bir zihniyete bürünen sağlık sektörünün sezeryen normaldir söylemi var. Diğer tarafta ise kadınların daha çok çocuk yapmalarını ve mümkünse bunu düşük maliyetle yapmalarını isteyen Sağlık Bakanlığı'nın sezeryen anormaldir söylemi var. Yani bir anne adayının bedeninde bile kurumların biyoiktidar çatışmalarını rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Eğer Michel Foucault bugün yaşasaydı ve Türkiye gündemini takip ediyor olsaydı sanırım aşağı yukarı bunları söylerdi.
Comment est-ce qu'on a gouverné les malades? Qu'est-ce qu'on en a fait? Quel statut on leur a donné? Où est-ce qu'on les a placés? Dans quel système de traitement, de surveillance aussi?
Elon Musk gibi akıllı birisi misiniz yoksa Diyojen gibi delinin teki mi? Kahvenizi Espresso Lab'dan mı içersiniz yoksa Starbucks'tan mı? Eğer bir patronsanız TÜSİAD'a mı üyesiniz yoksa MÜSİAD'a mı? Eğer hamileyseniz çocuğunuzu sezeryenle mi dünyaya getirmek istersiniz yoksa normal doğumla mı? Etrafımızı saran bu iktidar ağları bu sorulara bir yanıt vermemizi bize şart koşmuş durumda. Siz de politik yanıtlarınızı yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bugün söyleyeceklerim bu kadar değerli sosyopat kardeşlerim. Sesim size biraz garip ya da güçsüz geldiyse grip atlattığım için hala da evde hasta yatıyorum. O yüzden affınıza sığınırım. Yayını sonlandırmadan önce her zamanki gibi kanalın değerli sponsorlarına bir teşekkür edeyim istiyorum. Kim benim tatlı ponçik sponsorlarım? Son üyemizle başlayalım. Burak Alptaş, Nebi Akgüngör, Mösyö G, Kaan Cihan, Salih Özal, Murat Cerit, Neşe Göl, Ahmet Aydın Özdemir, Başak Kaplan, Berk Güney, Bazdiyar, Z, Rukiye Kayalı, Selim Kızılboğa, Mehmet Bahadır Tekin, Tolgahan Erdoğan, Fatih Bukru, Birsen Altaylı Özemir ve Tevfik Altın'a bir kere daha teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Haftaya yine birlikte olmak dileğiyle, umarım daha sağlıklı bir şekilde birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.